Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi E T R C yirmi dostlarım ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk öncesi kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında iki tane para çekme şifresi girmeniz gerekiyor dostlarım ve bunu mutlaka unutmayın. Sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu ben zaten açıklama kısmındaki linke bırakacağım. O link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davetiye kodunu girecek. Sonrasında doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de altı yüz T, yani altı yüz tronluk bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında burada görmüş olduğunuz gibi depozito, para çekme, paylaş ve takım işlemleri var. Şimdi depozito kısmına girdiğimiz zaman burada e, temel hesabı aktar ve promosyon hesabına aktar diye iki tane seçenek var dostlarım. Eğer yatırım yapmak isterseniz te- temel hesaba aktarma butonuna basacaksınız. Sonrasında zaten otomatikman Tron'un adresi çıkıyor dostlar. Bu adresi kopyalayıp sonrasında Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız oradan yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hatta ben şu anda da dostlarım canlı bir şekilde siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi Tron adresini kopyaladım. Sonrasında Binance'e giriyorum dostlarım. Binance'e girdikten sonrasında burada cüzdan kısmına girdim. Buradan T R X'i seçiyorum. Şu anda dostlarım ben yirmi tronluk bir yatırım yapacağım. Withdraw kısmına bastım. Şimdi biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştırıyoruz. Sonrasında aşağısı T R C yirmi olmak zorunda dostlar. O yüzden T R C yirmiyi seçtim. Ve yirmi tronluk dediğim gibi yatırım yapacağım için yirmi tron yazdım miktar için. Withdraw kısmına bastım. Confirm dedim. Sonrasında dostlarım hem cep telefon numarama hem de e-posta adresime iki tane farklı kod gelecek. Onları girmem gerekiyor. Kabul et kısmına bastım. Dostlar görmüş olduğunuz gibi para çekme talebi onaylandı dedi. Zaten ortalamada bir beş dakika içerisinde yatırmış olduğum coin hesabımdan sistem üzerine aktarılacak. Şimdi yapmamız gereken tek şey beklemek dostlarım. Ondan sonra zaten gelecektir. Şimdi biz sitemize geri dönelim ve geri kalan özelliklerini sizlere tanıtayım. Şimdi tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada para çekme kısmı var dostlarım. Para çekme kısmı da şu şekilde. Normalde sitelerde dostlarım yüzde üç buçukluk e, sizlere hani çekme miktarı veriyor. Bu sitede yüzde dörtlük kazanç elde edeceksiniz dostlarım. Burada zaten minimum para çekme e, miktarı şu anda sıfır olarak bende gözüküyor. Çünkü yatırım yapmadığım için. Siz yatırım yaparsanız mesela yüz tron yatırdığınız zaman dediğim gibi normalde yüzde üç buçuk kazanıyordunuz. Bu sitede dostlarım dört tron kazanacaksınız günde yüz tron yatırırsanız eğer. Ve zaten E, ortalamada zaten bir yirmi beş gün içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız. Ondan sonraki çekeceğiniz de sizlere kar olarak yansıtılacak. Onu dile getireyim. Onun için de yapmanız gereken şey şu dostlarım. Burada zaten e, para çekme tutarını girin diyor. Şu anda ben sıfır olduğu için çekim yapamıyorum ama yatırım hani e, biraz önceki yapmış olduğum yatırım sistem üzerine aktarıldığı zaman da zaten canlı bir şekilde çekim yapacağım. Buraya para çekme tutarına gireceğim. Para çekme adresine bağla diyor dostlarım. Siz, onu da zaten siz hani hangi borsa adresinize paranızı gelmesini istiyorsanız oradaki Tron adresinizi buraya yapıştıracaksınız. Sonrasında lütfen fon şifrenizi girin diyor dostlarım. Bunu mutlaka unutmayın. Zaten kayıt olurken sizlere göstermiştim. O yani kayıt olurken oradaki fon şifresini burada gireceksiniz. Sonrasında sunmak tuşuna bastığınız zaman da otomatikmen hesabınıza aktarılacak. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada paylaş kısmı var dostlar. Paylaş kısmında da sizlerin referans bağlantınız var dostlarım. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de yüzde on iki oranında komisyon elde edeceksiniz. O yüzden e, zaten her seferinde bunu söylüyorum. Ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonrasında takım kısmına girdiğim zaman ise burada dostlarım yine üç seviyeli bir referans bağlantımız var. Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde sekiz ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde beşlik kazanç elde edeceksiniz. Sonra tekrardan geri geliyorum. Burada dostlarım sitenin uygulaması da var. Eğer indirmek isterseniz de bu uygulama linkine tıklayarak, yani uygulama butonuna basarak buradan da dediğim gibi sitenin uygulamasını indirebilirsiniz. Sonrasında burada ticaret kısmı var dostlarım. Ticaret kısmına girdiğiniz zaman ise sizlere zaten burada günlük bonus veriyor dostlarım site. Yani siz hiçbir şey yapmadan onu da bu ticaret kısmından toplayabiliyorsunuz. Sonrasında paylaş kısmına geliyorum dostlarım. Zaten yine kısa yol üzerine de paylaş kısmını, yani referans bağlantısı kısmını koymuşlar. Buradan da rahatlıkla referans bağlantınızı kopyalayabiliyorsunuz. Benim kısmına geldiğiniz zaman ise burada yine depozito ve para çekme işlemlerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Sonra sayfayı aşağı doğru kaydırdığım zaman burada dostlarım gelir tablosu var, temel hesap aktarma kısmı var, paylaş kısmı var. Zaten yine aynı şekilde referans bağlantısı kısmı. Duyuru var dostlarım, dediğim gibi duyuruda yani güncelleme ya da herhangi farklı bir durum olduğu zaman buradan duyuru kısmından takip edebiliyorsunuz. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Şimdi isterseniz paramız hesabımıza gelmiş mi hemen kontrol edelim onu. Depozito kısmına girdim. Temel hesabı aktar kısmına bastım. Şahs tamamlandı dedim. Şimdi dostlarım benim kısmına tekrardan geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda on dokuz tron hesabıma geldi dostlarım. Normalde yirmi tron yatırmıştım. bir tron da Binance kesinti yapıyor. O yüzden on dokuz tron olarak hesabıma aktarıldı. Şimdi isterseniz para çekme işlemi nasıl yapılıyor hemen sizlere göstereyim. Para çekme kısmına geldim. Burada dostlarım bana sıfır nokta elli yedilik kazanç verdi. O yüzden buraya sıfır nokta elli yedi yazacağım. Sonrasında para çekme adresini bağla diyor dostlarım. Şimdi Binance'e gireceğim. Tekrardan Tron yazıyorum. Evet, Tron'u bulduk. Şu anda Tron adresimi kopyalayacağım.
T R C yirmi olarak seçtim ve adresi kopyaladım. Şimdi tekrardan sitemize dönüyoruz. Şimdi dostlarım kopyalamış olduğumuz adresi para çekme adresini bağla kısmı var. Oraya yapıştıracaksınız. Sonrasında lütfen fon şifrenizi girin diyor. O da dediğim gibi e, siteye kayıt olurken siz bunu e, hani kendiniz belirlemiştiniz. Onu gireceksiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi Telegram grubu kurduk dostlarım. Telegram grubunun da linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Eğer anlamadığınız bir soru ya da yapamadığınız bir işlem olursa da oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Dostlarım bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.